Merhaba arkadaşlar, İnan Bana Bu Ayrılık Uzun Sürmeyecek söyleyen Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinin ayrılık haberleri herkesi, özellikle sevenlerini çok üzdü. İkilinin barışma haberlerini büyük bir sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar ve bu haberleri Dizi Haber kanalı olarak sizlerle bölüşmek, sizlerle paylaşmayı büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım sizler için yeni haberler, yeni ve müjdeli haberlerle, yeni videolarla gelirim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Dizi Haber kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.